Bakın burada masonların, Türkiye'deki masonların büyük üstadları gözüküyor. Remzi Sanver iki bin iki bin on üç arası ilk üstadlığını yapıyor. Sonra baktığınız gibi iki bin yirmi üçte tekrar üstadlığa getiriliyor Remzi Sanver. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kere büyük üstadlık yapmış, sonra tekrar aradan yıllar geçtikten sonra aynı pozisyona tekrar atanmış ikinci bir isim yok. Remzi Sanver bu yönüyle bir ilki gerçekleştirmiş durumda. Burada Türkiye'deki Mason locasının büyük üstadlarını görüyorsunuz. İlk kurucusu da gördüğünüz gibi enteresan biçimde Talat Paşa, İttihat ve Terakki'nin kurucusu. Şimdi özellikle milliyetçiler için çok bir efsanedir Talat Paşa. Fakat Türkiye'deki masonluğun kurucusu, ilk mason büyük üstadı olması da enteresandır. Türkiye'deki milliyetçi gruplara, ülkücülere sorsam böyle masonlardan nefret ederler. Fakat İttihat Terakki'yi de inanılmaz severler. Fakat İttihat Terakki'nin kurucusunun Türkiye'deki masonluğun kurucusu olduğunu da bilmezler. Şimdi baktığımızda Remzi Sanver'in Can Holding soruşturması çerçevesinde gözaltına aldığı söyleniyor. Niye? Remzi Sanver Can Holding'in satın aldığı Bilgi Üniversitesi'nin rektörlüğünü yapmış durumda. Fakat Remzi Sanver'in Bilgi Üniversitesi rektörlüğü iki bin on bir yılında başlıyor. Yani ilk büyük üstad olduktan bir yıl sonra Bilgi Üniversitesi'nde rektör oluyor. iki bin on beş yılında rektörlüğü bitiyor. Can Holding ise Bilgi Üniversitesi'ni iki bin on dokuz yılında satın alıyor. Yani Remzi Sanver'in Bilgi Üniversitesi'ndeki rektörlüğünün bitmesinden dört yıl sonra satın alıyor. Dolayısıyla bu rektörlüğü üzerinden Can Holding'le kurulan bağlantı vesaire bunlar aslına bakarsanız çok yerine oturmuyor. Ve baktığımızda Türkiye'de Masonlar Locası'nın büyük üstadını gözaltına almanın, hele de o Mason Locası hür ve kabul edilmiş Masonlar Locası'ysa, Türkiye'de biliyorsunuz iki Mason Locası var. Remzi Sanver hür ve kabul edilmiş Masonlar Locası'nın büyük üstadıydı. Yani İngiltere'ye yakın olan Masonlar Locası'nın, İngiliz ekolünden gelen Masonlar Locası'nın büyük üstadıydı. Şimdi böyle birini gözaltına alınıp tutukladığınızda, hele de Can Holding gibi operasyonlardan bir tanesinde tutukladığınızda bunun başka anlamları olduğu çok net. Şimdi Remzi Sanver'in gözaltına alındığı Can Holding dosyasında Cüneyt Zapsu da varmış. Cüneyt Zapsu kim? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluşunda Amerika ayağını yöneten, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne işte mesela SETA gibi think tank kurulması ile ilgili fikir veren vesaire. Tayyip Erdoğan'ın AK Parti'yi kurulmasında emeği olan isimlerden bir tanesi. Bu Amerikan tarzını Türkiye'ye getiren kişi AK Parti ile birlikte Cüneyt Zapsu'ydu. Ve AK Parti'nin kuruluş yıllarından itibaren çok önemli bir isimdi. Ve fakat sonra Tayyip Erdoğan'ın yavaş yavaş artık ona da ihtiyacının kalmadığını düşündü. Gözden düşen isimlerden bir tanesi oldu. Fakat Cüneyt Zapsu bu Can Holding dosyasının içerisinde varmış. Fakat Cüneyt Zapsu devreye giriyor ve kendi ismini Can Holding dosyasının içerisinden çıkartıyor. Şimdi Cüneyt Zapsu'yla Remzi Sanver'i kantara koyduğumuzda Remzi Sanver Türkiye'de kuvvet açısından, masonların büyük üstadı olması nedeniyle de kuvvet açısından çok daha kuvvetli, artı network açısından da devletin içi dahil geniş bir network'u vardır. Yani Remzi Sanver de tıpkı Cüneyt Zapsu gibi Can Holding operasyonunda gözaltına alınacağı ya da Can Holding dosyasının içerisinde kendisinin de olduğunu haber alması beklenir ve buna göre ön alması ve kendisini o dosyadan çıkarması beklenir. Fakat öyle olmadı.
Ya haber alamadı ya da başka bir şey. Tayyip Erdoğan'ın gizemli biçimde son zamanlarda operasyonlarını jandarma üzerinden sürdürmesi gibi enteresan bir şey. Şimdi normalde Tayyip Erdoğan'ın da Hakan Fidan'ın da ki Masonlar Locası gibi bir loca söz konusu olduğunda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın takip konusudur ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın izni alınmadan, oluru alınmadan, görüşü alınmadan Masonlar Locası'na bir operasyon gerçekleştirilemez. Anlaşılan Hakan Fidan ve Tayyip Erdoğan'ın kafaları şöyle çalışıyordu. Böyle kilit noktalardaki insanlar hakkında böyle bir dosya bulduklarında, bir açıklarını bulduklarında onu şantaj unsuru olarak, tehdit unsuru olarak kullanıp o kişilerin güçlerinden faydalanıyorlardı. Şimdi bununla eş zamanlı olarak adeta bir gaz alma ziyareti çerçevesinde Bülent Arınç bir ziyaret gerçekleştirdi. Bakın Bülent Arınç Mehmet Haberal'a sarılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu Mehmet Haberal kim? Mehmet Haberal da Başkent Üniversitesi'nin rektörü. Nasıl Remzi Sanver Bilgi Üniversitesi'nin rektörü ya, Mehmet Sanver de Başkent Üniversitesi'nin rektörü. Ve Mehmet Haberal da en büyük masonlardan bir tanesidir. Tam bu büyük mason locasına operasyon olduğundan eş zamanlı olarak Bülent Arınç da Mehmet Haberal'a gitti. Böyle sarmaş dolaş görüyorsunuz, çok samimi ve bir açıklama yaptı. Geçmişte Mehmet Haberal'ın uğradığı haksızlıkları böyle hatırladıkça Bülent Arınç neredeyse ağlayası geliyormuş. Tayyip Erdoğan hazırlandığı şeyle ilgili karşı operasyon yapabileceğini düşündüğü network'e yönelik darbeler indiriyor. Bunlardan bir tanesi tabii ki Osman Kavala uzun zamandır içeride. Fakat Remzi Sanver meselesi de, Ciner meselesi de, Koç grubuna yürümesi de, İş Bankası'na yürümesi de Tayyip Erdoğan'ın hazırlandığı şeyle ilgili karşı hamle yapabilecek network'ün tek tek yavaşlatılması. İşte bu Ayşe Barım operasyonu da böyleydi. Sanatçılar operasyonu da böyleydi. Bu şekilde farklı kesimleri listelemişler. Biz bir şey yaptığımızda bunun karşısında kim hamleler yapabilir diye bu liste çerçevesinde Tayyip Erdoğan her gün bir çentik atıyor. Remzi Sanver, masonların büyük üstadının gözaltına alınıp tutuklanması da bu çenteklerden bir tanesi. İkinci bir çentik daha var. Koç grubuna yönelik bir operasyon gerçekleşti bu hafta. Şimdi bakın size göstereyim. Koç grubunda Divan Otellerinin Genel Müdürü Murat Tomruk gözaltına alınmadı. Fakat İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından ifadeye çağrıldı.